Selamünaleyküm değerli kombi kullanıcıları. Hayırlı günler diliyorum. Değerli kombi kullanıcıları, bir kombi bakımında yine sizlerle birlikteyiz. Değerli kardeşlerim, öncelikle de Gazze'de, Filistin'de, Kudüs'te bulunan kardeşlerimizin Rabbim yar ve yardımcısı olsun değerli kardeşlerim. Rabbim Filistin'deki, Kudüs'teki, Gazze'deki kardeşlerimize büyük sabırlar nasip eylesin. Dualarımız Gazze'yle, dualarımız Filistin'de, dualarımız tüm Müslüman kardeşlerimizde, tüm İslam coğrafyasında, Arakan'dan tut da, Türkistan'dan tut da, nerede bir mazlum varsa, nerede bir Müslüman varsa, dualarımız tüm kardeşlerimize değerli kardeşlerim. Lütfen dualarımızı esirgemeyelim. Ayrıyetten değerli kardeşlerim, boykotlara devam edelim. Şu Yahudi malını, şu İsrail mallarını almayalım değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, değerli abimiz, muhtarımız, Emek Mahallesi'nin muhtarı artık köylüm, Savcumlu. Çok sevdiğim abim, candan sevdiğim, babam gibi sevdiğim Muharrem Erbaş abimizin evindeyiz. Kombi bakımı yapıyoruz. Immergas Victrix kombinin, yoğuşmalı kombinin genel bir bakımını yaptık. Bakımı yapıyordum. Muharrem abi dedi ki gel bir kahve içelim dedi. Kahve içiyoruz. Kombiyi yarı bıraktık. Kahveden sonra kombi bakımlarımızı yapacağız. Teslim edeceğiz. Isıtacağız. Ee, buradan gideceğiz. Diğer bir kombi bakımımıza gideceğiz. Kombisinde sıkıntı vardı. Devir pompası kütür kütür dönüyordu. Değerli kombi kullanıcıları. Ee, artı kombinin içerisinde bir kaçırma var. Ee, o blok kısmında onu da tespit ettik. O arızayı gidereceğiz. Değerli kombi kullanıcıları. Kombinin e, bakımını yaptık. Bir kısmı bitti. Bir kısmında devam ediyorduk. Feyzi amca dedi ki gel kahve iç, ondan sonra devam edersin dedi. Değerli kombi kullanıcıları, kombi bakımları yapılmadığı zaman çok büyük sıkıntılar çıkabiliyor. Ben diğer e, değerli kombi kullanıcıları daha önceki videolarımda da çok izah ettim. Etmeye de devam ediyorum. Ya bunu ben sizler için yapıyorum değerli kombi kullanıcıları. Diyorum ki yılda bir kez kombi bakımı, yılda bir kez ise petek temizliği yaptırırız diyorum. Neden diyorum? Çünkü çok büyük masraflar çıkarabiliyor. Bak geldim, az önce geldim, kombiye baktım, işler acısı. Yazık günah. Çok büyük masraflar çıkabiliyor. Bak devir daim pompası masraflı. İçinde hatta bir parça daha değişecek. Artı plaka sensörü tıkalı, onu ileriki bir zamanda değişeceğiz. Çok büyük masraflar çıkıyor. Ee, bak kombi bakımı derken yani eski düzenli değerli arkadaşlar. Zaten bir ekonomik hafif bir sıkıntımız var. Yani gelir düzeyi çok zayıfladı. Giderimiz on kat arttı değerli kombi kullanıcıları. O yüzden tasarruf etmek zorundayız. Ve bazı Tamam abi, o aşamada tamam. Ne yaptık? Genleşme tankına hava vurduk. Yanma odasını temizledik. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Üzerimize düşecek olan evdeki kullandığımız cihazları ihmalkarlığa gelip de bakımlarını yaptırmama, yaptırmamız gerekiyor. Çünkü çok büyük masraflar çıkarabiliyor. Değerli kombi kullanıcıları, kesinlikle yılda bir kez kombi bakımı, yılda bir kez ise petek temizliğinizi yaptırırız. Değerli kardeşlerim, ciğerimiz yanıyor, üzülüyoruz. Gazze bizi çok yakıyor. Gazze'deki, Filistin'deki, Kudüs'teki kardeşlerimizin Allah yar ve yardımcısı olsun.
Amin amin.
Tüm İslam alemindeki, tüm İslam coğrafyasındaki, Arakan'daki, Türkistan'daki, Çin'deki ve bütün İslam coğrafyasındaki tüm mazlumların, tüm Müslüman kardeşlerimizin Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Çok üzülüyoruz, onlara üzülüyoruz. Türkistan'daki, Çin'deki, Arakan'daki Müslüman kardeşlerimize çok büyük zulümler yapılıyor. Ama İsrail'deki zulüm, Filistin'deki zulüm çok fazla, çok çok katliam yapılıyor.
Çok ya çok çok. Kat, katliam katliam.
Üzülüyor, ciğerimiz yanıyor. Bir buçuk ayda inanır mısınız?
Üzülmem olur mu?
Bir buçuk aydır kanı alıyorum.
O çocukları bir öldürüyor vuruyor.
Gizli köşelerde ağlıyorum. İş yapamaz hale geldim. Gizli gizli ağlıyorum. Allah yar ve yardımcılar olsun.
Şeyi, o çocukları nasıl vuruyor, nasıl bombalıyor.
Orada analarımız, bacılarımız, kardeşlerimiz şehit ediliyor. Acımasızca katliamlar yapılıyor. Rabbim onların yar ve yardımcısı olsun. Rabbim Filistin'deki, Gazze'deki, Kudüs'teki kardeşlerimize ve tüm İslam coğrafyasındaki Müslüman kardeşlerimize sabırlar nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.